Değerli dostlar, Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam ve ashab-ı kiram İslam için davaları uğruna çok çileler çektiler. Öyle ki doğdukları şehir olan Mekke-i Mükerreme'den evlerini, bağlarını, yurtlarını terk-ü diyar etmek durumunda kaldılar. Medine'ye hicret ettiler. Evleri yoktu. Belki o anda çaresizdiler. Ama Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam o çaresiz olan muhacire, ensarla onları kardeş ilan etti. O kardeş ilan edilenlerden biri Abdurrahman İbni Avf'tı. Medineli kardeşi Ensar Sa'd bin Errebi ile kardeş ilan edildi Abdurrahman İbni Avf. O Abdurrahman İbni Avf ki Mekke'nin çok zenginlerindendi. Kardeşi Sa'd bin Errebi onu kolundan tuttu. Çok güzel bir bahçesi vardı, hurma bahçesi. Medinelilerin de çok sevdiği, hoş gördüğü bir bahçesi vardı. Ensarlı olan Sa'd bin Errebi'nin. Kardeşi Abdurrahman İbni Avf'a dedi ki, ey kardeşim, işte bağım artık bundan sonra ikimizin bağı bahçesidir dedi. Abdurrahman İbni Avf gönlü zengin, ticaret zihniyetinde çok gayretli ve çalışkan bir kimseydi. Kardeşine dedi ki, değerli kardeşim, Allah senden razı olsun. Rabbim malını mülkünü sana bereketli kılsın. Sen bana Medine'de pazarın yolunu göster, çarşının yolunu göster dedi. Ve neticede Abdurrahman İbni Avf ticaret yaptı. Uzun yıllar aldı sattı, aldı sattı. O kadar zengin oldu ki İslam davası için çok da meblağlar ortaya koydu zaman zaman. Bir gün Abdurrahman İbni Avf mükellef bir sofrada oturup yerken ağlamaya başladı birden. Yanındakiler dedi ki, efendim niçin ağlıyorsunuz? Dedi ki, Medine'nin ilk muhaciri Mus'ab bin Umeyr'di. O Mus'ab bin Umeyr ki Mekke'nin zenginlerindendi, ailesi çok zengindi. Davası uğruna Medine-i Münevvere geldi. Uhud'da çok genç yaşta şehit oldu. Hiçbir şey anlamadı bu dünyadan. Böyle mükellef sofralarda oturamadı. Düşünüyorum da acaba Mus'ab'ın mükellefiyeti, onun mükafatı acaba cennette mi verilecek? Düşünüyorum ki acaba benim bu dava uğruna gayretlerimin bir bedeli dünyada mı veriliyor? Onun için ağlıyorum der. Ağlar, ağlar ve sofradan yiyemeden kalkar değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.